Ne yaptınız ya kankalar?
Kanka ne lan?
Ne diyor bu çocuk ya? Kanka yaptı şimdi de bizi.
Çocuğu bir verelim ben. Ben bir köylü kızı bulayım.
İyi olur herif.
Aha bir tane köylü kızı. Hemen bunu oğlana ayarlayalım. Hanım eninde sonunda bir köylü kızı bulduk. Bunu ne yapacağız, ne edeceğiz, gideceğiz. Oğlum ne yap, ne et, onu ayarla. Bir göt, bir bak.
Ya baba niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Kim bu şimdi? Neyse madem güzel ben bir konuşayım. Fıtı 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 fıtı. Ya baba var ya başımıza iş açtın gene ya. Merhaba köylü kızı.
Merhaba, sen kimsin?
Ya beni babam gönderdi. Konuşmuş galiba seninle.
Senin baban kim ya? Ne konuşmaz?
Ulan baba. Neyse ben eee, evlenecek köylü güzeli arıyorum da seni gördüm.
He, evlenecek kıza. Gel o zaman önce bir odunu kır da görelim bir.
Tamam o zaman. Ulan baba, işin gücün yokmuş gibi bir de odun kırdırıyorsun bana ya. Ya bunun odun mu kırılır ya?
Hadi bakalım, göreceğiz. Ne oldu ya? Kıramadın.
Ya bu denemeydi sadece ya. Bak şimdi nasıl kırıyorum ben bunu.
Hadi bakalım. Görelim.
Ee, evleneceğiz mi biz şimdi?
Bilmem ki. Olabilir aslında ya.
Ayarladım baba. Hadi hemen gidelim düğün işlerini halledelim.
Aferin lan sana. Yarın gidelim hemen halledelim.
Esra ve Celil çiftimizin nikah törenine hoş geldiniz. Ömrünün sonuna kadar Celil Bey'i eş olarak kabul ediyor musun? Evet. Esra Hanım'ı eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet.
Herif, herif. Şu çocuğuna bir bak bak neler var burada neler.
Ne yapıyor lan bunlar?
Dur daha bitmedi herif. Daha neler var.
Büyüsün diye evlendirdik, kızı da kendine benzetmiş sıpa.
Bilmiyorum ki niye böyle oldular.